Ben Utku. Bugün sizinle Minecraft'ın savaş oyununu oynuyoruz. I like the Power. Gördüğünüz gibi. Ben bu Türkiye'ye geldim. Şuradan şunu seçiyoruz. Ve yükleniyor. İşler güzeldir. Haydi güzel ne? İşler var biliyorum. Ben bunu oynadım aslında. Kus yazıyor. Gün yazıyor. L Allah lan what what ut u ta otun ota yani anlamına getirip ot vurmayacak diyor. Maviş. Gel maviş. Yakacağız. Gördüğünüz gibi. Şu oyunun sesini kısacağım, öyle oynayacağım. Ha, aha vurduk. Vurdum. Kime vurdun lan sen? Ben YouTuber'lıyım. Maviş öldür şunu. Gördüğünüz gibi. Gel lan sen. Hop yan. Troll baba yanında ne yapıyorsun? Troll baba ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi. Yanımda kimse yok zaten, bir arkadaşım var. O da telefonu kapattı şimdi. O da onunla yazıyor ki bizim telefonlardan elimizde yazıyor ki aga gel burada diyor. Geleyim tamam. Şurada abuk subuk isim var. P A P K Monty P diye bir kişi var. O da Le Lam anlamına geliyor zaman. Ya tur yendik anlamına getirmeye çalışmış. Gördüğünüz gibi zombiler. Bura bir köy aslında. Maviş de benim askım. Aşkım diyecektim, askım. Gel gel. Senin yanında bir tane geber. Gördüğünüz gibi. Yanımda kim yok ama olsun. Adam melek oldu. <laughs> Ağaca. Ben video çekmediğim zamanlar o çocuktan tanımıyorum gibi yapıyor. Lan sen kimsin be? Lan öldür şunu. Aferin Maviş.
Bir dakika. Oha, canını azalttırdık. Beynin yarısı yok adam. Zaten zombilerin beyni olmaz. Çünkü beyinsizler. Fox yazmış. Fox tilki demek. Fox tilki. Hı, hı. Gebermiyor. Mavişe tek attın. Mavişe tek atamazsın sen. Sen kimsin? Şuradan şöyle vuralım. Şunu da birazcık sesini açacağım. Diyeceğim bir de onlara. No no yazacağız. Ama yani ben bunu odamda çekiyorum. Hani video çekmiştim ya, onu odamda çekiyorum. 5 dakika. Devam kayı. Mahmut Çafi yazıyor. Ko yazalım. Onda az kalmış. Yani tur değişik. Erken seçecek. Gel aynı. Gi fa ta li lit ya. O kadar. No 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 yazıyor. Ananı sikeceğim. Arkadaşlar, ben bu videoyu burada kesiyorum. Ben bu videoyu burada kesiyorum.